Dünyanın önde gelen uçuş ağı geliştirme etkinliği Routes World, bu yıl Amerika Birleşik Devletleri'nin Las Vegas kentinde gerçekleştirildi. Airport ekibinin de izlediği etkinlikte küresel olarak 2000 civarında havacılık temsilcisi bir araya geldi. 27.si düzenlenen Routes World, önümüzdeki yıl 15-17 Ekim 2023 tarihleri arasında İstanbul'da düzenlenecek. Bu nedenle Las Vegas'a Türkiye'den yoğun katılım gerçekleşti. Dünyanın en önemli eğlence şehri Las Vegas pandemi sonrasında hızlı büyüyen havacılık sektörüne ev sahipliği yaptı. Routes World'e 2023 yılında İstanbul Havalimanı, Türk Hava Yolları ve Turizm Bakanlığı'nın işbirliğiyle İstanbul ev sahipliği yapacak. 1995 yılından bu yana ev sahipliği için dünyanın önde gelen havalimanları Routes etkinlikleri için zorlu sınavlardan geçiyor. 2023 yılında İstanbul'da 28.si gerçekleşecek olan bu önemli buluşma, İstanbul'a küresel bir aktarma merkezi olmanın ötesinde doğrudan uçuş yapma ve özellikle düşük maliyetli havayolu şirketlerini cezbetme fırsatı da sunacak. Ayrıca İstanbul'un tarihini, kültürünü, gizli cevherlerini ve yabancı turistlerin odak noktası olma potansiyelini gözler önüne serecek. Gelecek yıl İstanbul'daki etkinliğe havacılık sektöründen 4000'e yakın profesyonel yöneticinin katılması bekleniyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılındaki etkinlik İstanbul Havalimanı, Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Türk Hava Yolları İşbirliği ile düzenlenecek.
Havalimanları ve havayollarını buluşturan dünyanın en önemli organizasyonlarından birisinde Las Vegas'ta Routes World'deyiz. Dünya uçuş ağları olarak Türkçe'ye çevireceğimiz bu organizasyon gelecek yıl İstanbul Havalimanı, Türk Hava Yolları ve Turizm Bakanlığı'nın organizasyonuyla İstanbul'da gerçekleşecek.
Fuar alanında birçok ülkeden havalimanının standı yer aldı. İstanbul Havalimanı'nın standında Türk Hava Yolları'nın hizmetleri ve Türkiye'nin turizmi tanıtıldı. Routes World kapsamında birçok panel gerçekleşti. İGA İstanbul Havalimanı CEO'su Kadri Samsunlu, Covid-19 pandemisinden öğretiler başlıklı panele katıldı. Samsunlu panelde yaptığı konuşmada Türkiye'nin ve Türk havacılık sektörünün Covid-19 pandemisiyle mücadele sürecini anlattı.
Havacılık sektörünün kuralları ve regülasyonları fazla olan bir sektör olduğunu belirten Samsunlu, bu nedenle hükümet ve paydaşların ayrıca global havacılık otoritelerinin uyum içinde çalışmasının önemine vurgu yaptı. Covid-19 pandemisinde çok başarılı bir süreç geçirdiklerini söyleyen Samsunlu, Avrupa'da son 3 yılın üst üste en yoğun havalimanı olduklarına dikkat çekti. Samsunlu, sadece havalimanımız değil, Türkiye'de ülke olarak gerçekten dirayetli ve dirençli bir şekilde bu süreci atlattı ifadelerini kullandı. Türk Hava Yolları Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Olmuştur ise Havayolu İş Modelleri, Fırsatlar veya Tehditler adlı panelde görüşlerini açıkladı. Kapasitelerini salgın öncesi dönemin %10 üzerine çıkarmayı başardıklarını bildiren Olmuştur, bu süreci çeviklik özellikleriyle atlattıklarını vurguladı. İstanbul Havalimanı'nın başarılarında önemli katkısı olduğunu belirten Olmuştur, bir havayolu için kapasite geçişkenliği kritik bir yetenektir. Yer yer yolcu trafiğinizi oluşturan varışlı, çıkışlı ve transit akslarda aksamalar olabilir. Bu durumda dinamik kararlarla nakit akışı üretmeye devam etmek durumundasınızdır. Örneğin bizim salgın döneminde Kolombiya uçuşlarında 787'ye döndük. Böylece uçuşlarımızın başa baş maliyet seviyelerini düşürerek seferlere devam edebilme kabiliyeti kazandık, dedi. Las Vegas'taki etkinlik fuarın açılış günü gecesi düzenlenen gala yemeği ve Routes World ödül töreniyle devam etti. Gecede 9 dalda düzenlenen ödüller kazananlara sunuldu. Routes World etkinliğinin son gününde Las Vegas Konvansiyonu ve Ziyaretçi Otoritesi ile Las Vegas Harry Reid Havalimanı tarafından Routes World ev sahipliği sorumluluğu İGA İstanbul Havalimanı'na devredildi.